Evet değerli izleyicilerimiz, Malatya Vuslat TV olarak yola çıktığımızda biz bu şehrin gücüyüz demiştik. İddialı konuşuyoruz. Türk televizyon tarihinde aylarca sürecek, siyasi dengeleri oturtacak birebir göz göze dev anket programını başlattık.
Malatya Vuslat, şehrin benliği.
Televizyon tarihinde aylarca sürecek, binlerce kişinin katıldığı köy köy, mahalle mahalle, sokak sokak, fert fert siyasi eğilimi Malatya bizden öğrenecek. Seçimler yaklaştı, sandık ufukta gözüktü. Bizler de Malatya Vuslat TV olarak seçim gününe kadar şehrin nabzını ve gündemi elimizde tutacağız. Malatyalılara mikrofonumuzu uzatacağız ve onların görüşlerini tarafsız bir şekilde sizlere ulaştıracağız. Türkiye televizyon tarihinde görülmemiş kronometrelerin ve sayıların attığı bir televizyon programıyla sizlerleyiz. Malatya Vuslat TV'de aylarca sürecek olan Malatya Seçime Doğru 2023 programını başlattık.
Eğer buradan bir parti seçecek olsaydım büyük ihtimalle İyi Parti'yi seçerdim.
Hangi parti?
İyi Parti.
HDP'ye.
Parti olarak Milliyetçi Hareket Partisi.
HDP'ye veririz. Bilmiyorum, CHP olabilir.
Kararsızım.
AK Parti.
Ben AK Parti'yle ama şu anda AK Parti'ye vermeyeceğim.
AK Parti'ye vereceğiz abla.
HDP.
Vallahi kararsızım yani.
Bundan sonra oylarımızı Ali Babacan'a.
İyi Parti'ye yahut da CHP'ye vereceğim.
Teşekkür ederiz.
Tercihim yok.
AK Parti'ye vereceğim.
Kendime vereceğim.
Bilmiyorum mi? AK Parti'ye vereceğim. Kime vereceğim?
HDP. Bilmiyorum, AK Parti'ye vermeyi düşünmüyorum.
Valla ben Tayyipçiyim.
Milliyetçi Hareket Partisi.
Ben Millet İttifakı. Millet İttifakı.
Bilemiyorum.
Vallahi AK Parti'den başkasına veremem.
Valla aklımıza HDP var. Başka bir şey yok.
Hangisi?
HDP.
Tabii ki bunu söylemeyeceğim. <laughs> Yani
AK Parti.
Vallahi kararsızız.
AK Parti'ye.
Doğru adamı.
AK Parti. AK Parti değil. AK Parti bizim için bitmiştir.
Oy kullanmayacağım abla.
CHP var.
Öyle miyim? Bende kalsın ya.
Tayyip Erdoğan'a veriyorum.
Parti işte Tayyip Erdoğan. Ben mi?
Evet.
Demirtaş'a.
Hangi parti?
Demirtaş HDP.